Burası ucuz mu?
Merhaba arkadaşlar. Fiyatlardayız.
Nereden dolaşalım?
Gangsta Paradise çaldırıyorum. Yemin etsene. Ben bir tane kalem alacağım. Şu anda bir tane kalem alacağım arkadaşlar. Bir tane kalemin fiyatını söylüyorum. Biraz pahalı, 26 lira arkadaşlar. Biraz pahalı.
200 liraya orijinal ayakkabı bulabiliyorsunuz burada.
Şimdi Kıbrıs'taki fiyatlara bakacağız. Matara 350 lira. 1 litreli 49 lira. Bakalım. Bizim çocukları kaybettik.
28 lira arkadaşlar. Böyle bir eğlence 28 lira. İnanabiliyor musunuz?
Şimdi alkol fiyatlarını göstereceğim.
Amına koyayım Kıbrıs ya birader. Arabalar da ucuzmuş diyorlar ya. Neyse ben bir Erikli'ye gideyim bari. Bunlar kim? Efendim abi. Efendim abi.
Gel abi buraya. Döner var yersen. Verme.
Ayran var içersen kardeşim.
Al kardeşim.
Abi.
Otur şuraya. Gel kardeşim gel.
Lan gel buraya.
Döner var aynen. Nasıl yemek istersin?
Yiyeyim madem abi ya.
İyi tamam al hadi.
Arkadaşlar yolda kaldık. Kıbrıs'ta ikinci günümüz. Parasızlıktan ağzımız kokuyor.
Şimdi otobüse bindik.
Arkadaşlar bir saat otostop çekmenin ardından bir otobüs bulabildik. Şu anda bakalım nereye gideceğiz.
iPhone 12'yi sizin için alıyorum.
Babam ben.
Video çekmek için.
Üstüne bir kuruş para vermeden iPhone 11'im 12 yapıyorum. Sırf sizin için.
<laughs>
Maymun.
Kayıt parası kaç para şu an?
1000 lira.
Oğlum dal düştü lan.
Arkadaşlar şu an inanılmaz bir doğa olayı yaşadık. Dal düştü.
<laughs>
Bir de hepsi
Kıbrıs'ta neler oluyor? Kıbrıs'ta her şey çok pahalı arkadaşlar.
Sakın gelmeyin ha.
Sokakta yürümenin bedeli 200 lira.
<laughs> Adam atınca 100 liram gidiyor.
Adım atınca 100 liralık oluyorsunuz.
<laughs>
Su içmek isterseniz 5 lira su 250 lira.
Aynen. Ne 200 lan? 300 TL'ydi.
300 mü oldu?
1 litresi 300 TL.
Zam gelmiş arkadaşlar şu anda. Az önce tavuk döner yedik.
Yapacak bir şey yok. O da kaç para? 350 lira.
400 liraya falan verdim ben. 50 lira da bahşiş bıraktım.
350 verdim ben.
Öyle arkadaşlar.
Bahşiş önemli kardeşim.
Oğlum boş.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz yeniden. Günümüz arkadaşlar bugün yurtta başladı. Enerjiyiz. Saçlarım çok beyazlamış ha. Hep senin yüzünden.
Kanka yanlarda çok belli oluyor.
Çok değil mi? Şakir'in yüzünden.
Benim de dökülüyor ya.
Hadi oraya gidelim. Hadi buraya gidelim.
Benim de saçım
Kanka senin bak şu an ıslak görüyorum ya.
Beni kullanıyor arkadaşlar. Komiklik yapıyorum.
Fönlü halin neyse ıslak halin çok seyrek kanka.
Eğlenceyi koşturuyorum. Ya yapıyoruz birader ya.
Benim de öyle.
Niye?
Bu yoruyor beni.
Ben kaldırmadım artık saçımı.
Like atın.
Çok siko duruyor böyle.
Like atın.
Yok lan güzel duruyor.
Like atın.
<laughs> Bugün de 65 liraya verdiğimiz yemeği yiyeceğiz.
Evet, küçük bir sıkıntı çıktı arkadaşlar.
Bozunu siliyorum amına koyayım.
Bir sonraki videoda anlatacağız.
Olan olaylar neler oldu?
Şöyle yemeği göstereyim.
Hepsini detaylı anlatacağım size.
Yaşanmaz halde olan yeni apart yurdumuza bakmaya gidiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel uluslararası Kıbrıs Üniversitesi.
Kavimler götü.
<laughs> Bohça taşıyoruz şu an. Ne?
Bunu problem deyince sikiyorlar herhalde.
<laughs> Ben sana söyledim. Çek çek çek.
Baba çek şimdi araba yok. Oo, manita gördün mü nasıl kesiyor? Beyaz arabadakini gördün mü nasıl baktı? Merhaba arkadaşlar. Çin pazarına geldik. Rus bir abiyle kendimizi buraya bıraktırdık. Yanlışlıkla denk geldik. Nereye gittiğimizi söylemeye gerek var mı kardeşim?
Yok. Mağusa Limanı'na gidiyorum.
Piyasadayız birader.
<laughs>
Yürüyoruz. Çek aga Çin pazarını.
Şöyle göstereyim. Çin pazarı da burada. Çinlilerin terk ettiği bir memleketmiş.
Kötü espriydi ama olsun.
<laughs>
Ìpọ̀nrí ẹja kan Ìjẹ̀bú òkété.
Oğlum alma yanları.
Evet beyler.
Oğlum ne oldu lan?
Bugün
Aga kesmiyor ki. Aga ne olur kötü kesme ya, yalvarıyorum.
Kardeşim geri otur kardeşim.
otur ne amına.
Abi ne kadar tıraş?
Otur sen.
Abi saç sakal.
Otur ya, ayarlayacağız.
Sakız getireyim mi?
Aga ne yapıyor?
Senin daha önce kim kesti saçını?
Aga şuradan kesme bak, şuradan gir.
Kardeşim daha önce kim kesti saçını?
Aga boktan kesme Allah için yalvarıyorum ya. Hayır. Tamam girme girme, vazgeçtim. Ben vallahi vazgeçtim.
<laughs>
Vallahi vazgeçtim, sen yapamayacağım belli o tutuştan belli. Aga parmağımı tutuyorum kaşım.
Hayır. Böyle mi tutayım amına koyayım berberciler gibi?
Aga.
Bir numara oluyor. <laughs> Şaka şaka. Bak. Böyle kesecek bak, gördün mü?
Bakayım.
3 yapacak. Gel ucundan alacak.
Tamam hadi. Aga şu tepeye kadar kesme ya. <laughs> O nasıl bir teknik amına sikeyim. Aga ne yapıyorsun şu an?
Saçını ayarlıyor.
Ben neyini ayarlıyorum?
Ya dur sen ya.
Oğlum.
Dümenden böyle böyle yapıyorum amına koyayım.
Oğlum öyle bir makine tutuşum var. Aga benimkini sen kesme.
Aga versene.
Aga benimkini sen kesme ama.
Bak güzel olmadı mı?
İyi lan biraz gene.
Bir diğer tarafa bak, bir o tarafa bak.
Oo büyük fark. <laughs>
<laughs> Oğlum sen yapma öyle öyle öyle, öyle gider.
Aa!
Gel gel öyle gider, öyle gider, öyle gider.
Oğlum öyle yapma.
Yani tamam üstünden alayım bir de.
Çizgi olacak oğlum.
Kanka dur dur.
Hiçbir şey olmaz.
Ya ver sen bana.
10 numara olmadı lan.
Gel buraya. Gel yarrağım gel otur.
Aga tamam istemiyorum ben. İstemiyorum aga istemiyorum.
Çizik atalım mı?
Saçımı bana sal nereme?
Çizik atalım mı saçına? Şöyle bak. Dur bir.
Aga bunu at ya, bana niye atıyorsunuz ama?
Bir dakika dur bir. Şöyle mesela.
Hayır aga.
Hadi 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 güzel olur.
Kaşıma bir tane daha atalım.
Tamam gel.
Atayım mı? Yakışır mı?
Yakışır kanka.
Ya siktir sen de gaz verip duruyorsun amına.
<laughs> Harbi oğlum yakışmaz mı?
Yakışmazsa?
Saçtakini bilmiyorum ama kaştaki yakışır.
Gel. Otur.
Ha. Aga şu çizgiyi önce bir düzeltsene.
Niye?
Yani bir dokunduruver amına koyayım ya.
Güzel olur mu?
Ya bir dokunduruver kardeşim açılsın. Allah için onu bari becer ya.
<laughs> Ne?
Onu bari beceriyor.
Bak kirpiklerini alırım. Senin kaşını kim aldı?
Ben alıyorum.
Belli oluyor amına koyayım.
Ne yaptın aga? Ne yaptın lan?
Bak dur.
Görmüyorum ki. Heh bak açıldı, çok güzel oldu. Ona da aynı şekilde aga hafif.
Şöyle mesela atıyorum.
İyi mi Furkan sen bak bir.
Tam şurada.
Kanka iyi, iyi, iyi. Biraz uca doğru yaptı ama olsun.
Ya. Gir.
Bak ama güzel oldu.
Aga nasıl oldu yalansız?
Kanka yalansız bok gibi oldu.
Oh evet. Bu da videonun bitişi olsun. Videoyu belki bir saatten beri montajlıyorum. Ama sonunda bitti. Şöyle göstereyim. Videolarla tamamlamış olacağız kanalın ilk videosunu. Burada da çikolatam. Tek enerji. Şöyle göstereyim. Bay bay.